Merhaba arkadaşlar. Annemizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına ve evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi önümde hamurum var. Yumurtayla yoğrulan bir hamurum ve kesilen, pişip de. Bunun detaylı anlatımız kanalımda var zaten. Şimdi haşlama yapacağız. Bunu nasıl pişirdiğimi göstereceğim. Normal makarna gibi oluyor ama şimdi etimi pişirdim tenceremde. Etle birlikte haşlayacağız arkadaşlar. Şimdi aygaz tarafına geçelim. Nasıl haşlanacağını birlikte görelim. Şöyle göstereyim hamurumu yakında. Evet arkadaşlar, düdüklüde ördek pişirdim. Şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sayın takipçilerim, ördek eti çok yağlı. Bunu tencereye boşaltacağım, şu yandaki büyük tencereye ve makarna gibi haşlayacağım arkadaşlar, sayın takipçilerim. Şimdi ben bunun suyunu alayım yan tarafa. Hamurumu koyarken birlikte şey yaparız. Evet arkadaşlar, tuzunu atıyorum. Suyu koydum buraya. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi kaynamaya başlıyor. Hamurumu getiriyorum. Bu şekilde hamurumu içine salacağım. Evet. Şimdi fazla ellemiyorum. Çünkü kuru olduğu için kaynamaya başladıkça yumuşayacak bu. Şöyle üstten göstereyim size. Evet arkadaşlar, kaynıyor. Pişecek. Bu arada da etimi çıkardım düdüklüden ama maalesef şöyle parçalandı. Düdüklüden zor çıkardım arkadaşlar. Çok pişmiş. Bu Pekin ördeği.
Gördüğünüz gibi kaynıyor ve makarna gibi şişecek arkadaşlar. Bu piştikten sonra tabaklara konulup üstüne etle birlikte servis yapılacak. Arkadaşlar altını kapattım. Makarna gibi demlenmeye bıraktım sayın takipçilerim. Şimdi servis yapacağız. Nasıl şey yapıldığını. Hiçbir şekilde tuzdan başka bir şey koymadım. Yağ da koymadım. Hamurumuz şu şekilde. Biraz sulu yeniliyor bu. Size göstereyim. Şöyle son hali bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi servis yapalım. Gerçi servis tavayla yemek tabağı kullanmam gerekiyordu arkadaşlar. Artık sayın takipçiler kusura bakmayın. Çocuklar yemekteler. Bebeğimiz de var. Diş çıkartıyor. Bebeğimizin bugün biraz huysuzluğu üstünde. O yüzden şöyle size göstereyim. Bu şekilde. Şöyle biraz daha açısını alalım. Ya da şu gördüğünüz gibi. Buradan şimdi etinden koyacağım. Şöyle etleri var. Arkadaşlar Tarım Kredi Kooperatifinde satılıyor bu. Pekin ördeği. Biz de ilk defa deneyeceğiz. Hani o yüzden biraz fazla pişirdim sert olur diye. Hepsi dağılmış. Sizler arzunuza göre pişirirsiniz. Hani gördüğünüz gibi bu şekilde karabiber koyarak servis yapıyoruz sayın takipçilerim. Tekrar hamurumu göstereyim. Bak suyu da var. Bu şekilde olursa daha güzel oluyor. Görüşmek üzere, bir videomun daha sonuna geldim. Hamuru merak eden arkadaşlar varsa mantı hamuru zaten çıngıllı diye paylaşmıştım kanalımda. Bakabilirsiniz. Sorularınız olursa açıklamaya açıklarım sizlere. Hani videomun altına sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Akşam yemeğimiz bu bizim şimdi. İyi akşamlar. Kanalımda kalın. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler. Sefalar getirdiler. Kanalıma destek veren herkesin elleri dert görmesin. İyi akşamlar.